Niye böyle saçmalıyor hiç anlamadım. Yani bir an önce işe başlamayı istemesini anlıyorum ama... Ne öyle eş başkanlık falan. Belki hiç yakıştıramadım. Onur, inan ben de şok oldum. Ama bence hiç ciddiye alınacak şeyler değil. Bilirsin, o seni de Mehmet'i sevdiği gibi sever. Biz askerde aklı başına gelir dedik ama... Baksana, olan aklı da gitmiş sanki. Kuzen, askerlik sizi erkekleri olgunlaştırıyor sanıyordum. Ne olmuş Berk'e hiç anlamadım. Askerde düşünmeye, hayatının yönünü belirlemeye bol bol vakti oldu ama... Bizimki kendine bir yol çizeceğine hepten yolunu kaybetmiş.
Bahar, hepimiz askere gittik. İnsan askerde hayatı daha çok kavruyor. Tamam, Berk için zor bir dönem anlıyorum, sarsıldı. Toparlanmak için zamana ihtiyacı var. Ama insan kendini toparlarken etrafındakileri yıkıp geçemez. Üstelik üstüne düşmeyen konularda bile ahkam keser olmuş. En az dedem kadar ben de sinirlendim. Kuzen, bu işi daha büyümeden halletmeliyiz.
Haklısın Mehmet. Ben Berk'le konuşurum. Umarım bir an önce hatasını anlar da hepimizden özür diler. Onur, lütfen Berk'in dediklerine takılma. Ben odamda olacağım Mehmet, sonra görüşürüz.
Kaptan. Hadi ama uzatma. Belki bilmiyor musun? Saçmalıyor.
Bana gerçekten ne düşündüğünü söyle.
Of ya. Bir bardak kahve için eziyet çekiyorum. Sanki benim soyadım Şadoğlu değil. Serap, müsaade etmezsen bu saray yavrusu odada yerime geçmem mümkün mü? Zahmet olacak ama.
Sadece geçmek istediğini söyleseydin yeterliydi.
Buyurun Berk Bey, Didem Hanım'ın ofisi burası.
Oo, hoş geldin aşkım. Bana müjdeli haberler getirdin değil mi?
Ne yani? Senin çalışma odan burası mı gerçekten?
Olur mu aşkım, burası giriş. Asıl odam böyle bu arkada. Ne sanmıştım Berk? Her gün akşama kadar burada tıkılıp kalıyorum.
Didem, al çantanı gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Didem, hadi dedim. Soru sorma da gidelim.
Rukiş, bak bunu anam sana yolladı. Eteklik kumaş mı neymiş? Giderken bunu da götür istersen.
Nereye giderken götüreyim Orhan? Dursun burada.
Nereye olacak Rukiye, terziye işte. Kumaş biçilmek için başka nereye gider ki?
Aman Orhan. Sanki bugüne kadar giydiklerimi Paris'ten getirdik de bu kusur kaldı. Ben elimin boş bir zamanda kendim dikerim.
Peki kendin için değilse terziye niye gidiyorsun Rukiye?
Orhan nereden çıkardın bu terzi işini ya? Uğraştırmasana beni. Kafana saksı mı düştü ne?
Vallahi benim kafama bir şey düşmedi de sana bir şey olduğu kesin Rukiye. Durduk yere nereden çıkarayım ben terziyi? Hem sen demedin mi daha bu sabah terziye gideceğim diye Rukiye?
Aa, hay Allah. Sen terzi diyorsun. Ha, evet evet dedim. Dedim de kendim için değil.
Ne için Rukiye?
E ne olacak Orhan? E tabii ki Şeref teyze için.
İyi de Şeref Hanım'ın terzisi zaten yalıya gelmiyor mu Rukiye?
Öyle, öyle de bu prova değil ki. Hem öyle olsa ben neden gideyim değil mi? Terzi geçen geldiğinde kumaşı burada unutmuş. Şeref Hanım da tutturdu hemen götür diye. Yoksa benim terzilik ne işim olur? Elimden dikiş nakış gelir evelallah. Ay Orhan görüyor musun? Çamaşırdı, terziydi derken daldım. Seher'le yapılacak işler vardı. Kız bekler durur. Ben hemen gideyim.
Defne, yarın gerçekten parti yapacak mısın? Parti yoksa Eda'lara ders çalışmaya gideceğim de. Karar vermem gerek.
Tabii parti var. Bizim evde. Annem hazırlığa başladı bile.
İyi o zaman.
Peki sen gelecek misin partiye? Yoksa ders çalışmaya mı gideceksin?
Pastalı bir parti varken kim ders çalışır? Tabii size geleceğim.
Tamam o zaman.
Tamam, görüşürüz.